Pazar günü öğle saatlerinde Kayalı Barajı ile Edirne Belediyesi İçme Suyu Arıtma Tesisi arasındaki isale hattının Hacı Umur Köyü yakınlarındaki bölümünden geçen bin milimetre çaplı çelik su borusunda arıza meydana geldi. Edirne Belediyesi Su ve Kanalizasyon Müdürlüğü ekipleri arızanın olduğu alanda çalışma başlattı. Şehre su sağlayan isale hattı olması nedeniyle arızanın olduğu alanı kazan ekipler daha sonra hattaki suyun boşaltılmasını gerçekleştirerek kırılan borunun kesimini gerçekleştirdi. Bu arada şehir şebeke suyu bir süre sonra mevcut depolarda da boşaldığından şehir genelinde su kesintisi yaşandı. Pazar günü öğle saatlerinde başlatılan çalışmalar gece çalışması da yapılarak pazartesi sabahı tamamlandı. Gece soğuk havada ekipler bir yandan çalışırken bir yandan da ateş yakarak ısınmaya çalıştı. Edirne Belediyesi Su ve Kanalizasyon Müdürlüğü ekipleri arızanın olduğu alanın tarlalık olması ve arızanın meydana geldiği boru hattının tüm çalışmalar için boşaltılması gerektiğinden zamanın uzadığını belirterek suyun boşaltılmasının ardından arızalı kısım kaynak ve diğer ekipmanlarla çıkartıldı. Ardından bu alana yeni çelik borunun kaynakla montajı yapıldı. Pazartesi sabahı saat onda çalışmalar tamamlandı ve şebekeye tekrar su verildi. Ancak geçen sürede şebeke suyu mevcut depolarımızda da boşaldığından yeni suyun şebekeye dolması da belirli bir zaman alacak şeklinde konuştu.